Arkadaşlar, bugün sizlerle Turan marka patlayan hedeflerle ilgili video yapacağım. Ee, müsait zaman bulamadım. Böyle evin kenarında müsait bir yer vardı. Oraya geçtim. Şöyle kısa bir video yapayım dedim. Hedefi ilk önce anlatayım size. Patlayan hedef. E, kurşun denk geldiğinde patlama yapıyor. E, ambalajı çok güzel gerçekten. Güzel düşünülmüş. Hemen şöyle açayım bir. Şurada bir kapağı var. Bunu alıyoruz. Patlayan hedefimiz bu şekilde. Arkasında bütün her e, zemine uygun yapışkanı var. Yapıştırıyorsunuz. Ben hedefimi kurdum oraya. Çelik hedeflerimin üstüne koydum. Onlara atış yapacağım. Bir kutuda on adet var. on adet çıkıyor. Ben altı tane atacağım. Ee, bu video biraz kısa olacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha uygun, daha uygun yerlerde, daha böyle e, geniş ortamlarda daha güzel videolar yaparız inşallah. İyi seyirler şimdiden. Evet arkadaşlar, bu hedefi ilk defa denedim. Gerçekten mükemmel bir keyfi var. Atış keyfi muazzam. Herkese tavsiye ederim. Ethem abi, bana tavsiye ettiğin için teşekkür ediyorum buradan. Ethem abim tavsiye etti ve aldım. Çok güzel kullanışı var. Mükemmel bir hedef. Herkesin kullanmasını, bu zevki yaşamasını tercih ederim. Hardox çelik hedeften sonra patlayan hedefe de geçmek varmış kısmette. Allah'a emanet. Herkese selamlar.